Teraziler bu hafta itibariyle biraz alacaklarınızla, vereceklerinize, biraz para hareketlerinize, gelir gider düzeyinize uğraşabilirsiniz bu hafta. Bu çarşambaya kadar devam edebilir. Birilerine vermiş olduğunuz borçlar gelmeyebilir, sözler tutulmayabilir. Bundan dolayı zor durumda kalabilirsiniz. Çarşambadan sonra bunu başka dostlarınız ya da kendi başınıza e, ailenizden alacağınız destekler. Ne bileyim bir şekilde açacaksınız ama çarşambaya kadar verilen sözler tutulmayabilir. Özellikle maddi konularınızda buna dikkat. Böyle bir beklenti içerisindesiniz. Mutlaka tedbirinizi alın diyor sevgili teraziler. E, aşk konusuna baktığımızda biraz da tedbirsizlik bu aşk konusunda da karşılaşabileceğiniz bir hafta. E, yani yanlış anlaşılmalara uğrayabilirsiniz. Kendi adınıza da. Yani bir arkadaşınızla kahve içerken bu kulaktan kulağa gittiğinde sözcüğün değiştiği gibi manası, o görüntünün anlamı değişebilir. E, hayat arkadaşınıza ya da e, flört ettiğiniz kişiye, yeni tanıştığınız kişiye farklı bir manada gidebilir. Yanlış anlaşılmalara dikkat bu hafta sevgili teraziler. Bu sizin tam karşınızda kişide de olabilir. Siz de bunu yanlış anlayabilirsiniz. Bir çelişki içerisine girebilirsiniz. Bundan dolayı kendinizi üzebilirsiniz. Ama cumadan sonra bu esinti ortadan kalkıyor. Bu hava yok. Güzel böyle sakin bir hava estiğini, daha ılık ilkbahar rüzgarları gibi daha yumuşayacağınızı duygusal anlamda söyleyebilirim. Duygularınızın demek ki hafta ortası inişlerinin çıkışları sizi biraz yorabilir. O yüzden biraz daha zamanını tek başınıza geçirirseniz ya da çok sevdiğiniz bir arkadaşınızla kendi vermiş olduğunuz kararı onlara teyit ederseniz, üzerinden bir daha konunun geçerseniz daha mantıklı olur. Çok fazla bu hafta kendi başınıza karar vermenizi tavsiye etmiyorum. Ama hafta sonuna baktığımızda daha relax, sosyalleşerek, inanılmaz derecede belki parti verebilirsiniz, belki partilere davet edebilirsiniz. Ee, yeni insanlar tanıyıp yeni insanlara da siz hayatınıza katabilirsiniz. Böyle bir hafta içerisindesiniz. Enteresan, duygularınızın karışık olduğu, biraz paranın geldiği, biraz yanlış anlaşılmaların olduğu ama hafta sonunda sanki hiçbir şey olmamış gibi inanılmaz derecede eğlenceli bir hafta sonu geçireceksiniz sevgili teraziler. Bu da sizin hava grubu olmanıza e, kaynaklanıyor. Gökyüzü hareketli, anı anı tutmuyor. Bir bakıyorsunuz yağmur, bir bakıyorsunuz gökkuşağı var. Bu hafta size de öyle olacak. Hava grubu olan terazilerin havası biraz karışacak.